Çağrı Bey'im, Rabbim bize sıhhatli bir oğul nasip eyledi. Şükürler olsun.
Günlerdir sefere çıkalım mı, çıkmayalım mı? Bizim için hangisi hayırlıdır diye düşünüp durur. Doğru kararı verebilmek için ilahi bir işaret bekler idim. İşte geldi. Benim güzeller güzeli hatunum. Kucağımda tuttum. Cenab-ı Allah'ın bize bir lütfudur. Bizi çoğaltacağına, yeni seferlerle yeni fetihler nasip edeceğine dair bir muştudur. Yuvamıza, obamıza, göklü devletimize hayır olsun. Kut olsun. Kutlu olsun. Oğul, adını Muhammed Alparslan koydum. Muhammed Alparslan, Muhammed Alparslan, Muhammed Alparslan.
Alparslan.
Adın gibi yiğit olasın oğlum. Huyun, adını taşıdığın göklü peygamberimizin huyu, yolun, kanını taşıdığın Oğuz Kağan'ın yolu, kılavuzun Kur'an-ı Kerim olsun. Dimağın ilme, pusatın zalime keskin olsun. Hakkın sesi ol Alparslan. Arslan gibi Rabbinin kelamını haykır. Her kutlu seferde, her bir diyarda haykır ki Rabbin sana cümle cihanı hak ve helal eylesin.
Amin.
Çok şükür gözünü açtın beyim.
Her halimize şükür hatun.
Rüya mı görürdün?
Kutlu bir rüya gördüm hatun. Vaspurakan'ı alacağız Allah'ın izniyle. Akıttıkları bir damla kanla mı korkutacaklar bizi? Ya damarlarımızda coşan misliyle kanı nasıl durduracaklar? Bilmezler ki Türk'ün bir damla kanı küffarın bin ordusuna bedeldir.
Bilirler beyim. Bilirler de unutmayı yeğlerler. Bu sebepten defaatle hatırlatmak icap eder.
O vakit cümle cihanı hatırlatmanın vaktidir.